Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir arkadaş diyor ki e, bazı e, Sofi kardeşlerden tartıştık. Bu makamlarla ilgili e, namaz kılıyorlar kabirlerin yanında. İşte bu Geylani Allah rahmet eylesin onun makamıdır. Bu Abdülkadir e, bu Rifai'dir. Onun türbelerinin yanında cami yapıyorlar, namaz kılıyorlar. E, dediler bu asılda e, dinimizde var demişler. Bu dinimizde var. Bunu da bu ayet ona delildir. Bakara surası yüz yirmi beşinci ayet. Makamı İbrahim geçiyor. İşte bu makam o makamlardır. O İbrahim'in makamıdır, kabridir. Biz orada Kabe'de namaz kılıyoruz önünde. E bu makamda salih insanların makamıdır. Evet. Bunun anlamı nedir? Bunun hangisi doğrudur? Evet arkadaşlar, Bakara surası yüz yirmi beşinci ayet. وَاِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى. Bu ayette Allah Teala diyor ki makam-ı İbrahim'den musalla yapın. Musalla nedir? Yani orada namaz kılın, ona doğru namaz kılın. Şimdi bu sünnete bakarken Kur'an sünneti açıklıyor. Sebebi nüzulde diyor ki Hazret Ömer tavaf ederken Resulullah beyte Hazret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, ne dedi? Dedi bu babamızı İbrahim'in makamıdır. Orada bir taş vardır Kabe'nin hemen bitişinde. Şimdi yeri bitişinde değil. Şimdiki hükümetler bunu çektiler geriye biraz ki insanlar rahat tavaf etsinler. Yoksa orada kalabalık oluyordu. Biraz Kabe'nin tam bitişinde yanındaydır. Bir taştır. Makam İbrahim nedir? Bir büyük taştır. Resulullah dedi işte babamız bu taşın üzerine çıkıp Hazreti İbrahim'in elinden, e, oğlu İsmail'in elinden taşları alıp Kabe'yi yapıyordu yükseltsin diye. Biz nasıl tahtadan yapıyoruz? O zaman taşı koymuştu ayak altına. Bu makam-ı İbrahim'dir. Hazret Ömer yanındaydır. Ya Resulallah burada namaz kılalım. Bu mukaddes bir yerdir. Hazret İbrahim yorulmuş, Kabe'yi yapmış. Bu tarafta namaz kılarım kıbleye doğru demiş. Resulullah da cevap vermemiş. Çünkü bu dindir. Cevap veremez. Bu ayet nüzul etti. Sahih olan budur. Bu ayet nüzul etti. Şimdi bu makam-ı İbrahim nedir? Bugün de var. Makam-ı İbrahim'in arkasında namaz kılmak sünnettir. Sünnettir ha. Yani sen Kabe'ye gittin, tavaf ettin, çürüç at namaz makam-ı İbrahim daha bereketli bir yerdir Kabe'nin başka yerinden. Her yeri berekettir. Ama makam-ı İbrahim Allah'ın emriyle bu da bir delalettir. Alimler diyorlar Hazret Ömer ne kadar salih insandır, evliyaullah'ıdır. Birkaç yerde böyle Allahu Teala Hazret Ömer'in hükmüne muvaffakat etmiş semanın haberi.
Allahu Teala'nın haberi gelirken hükmü Hazreti Ömer hüküm gelmeden önce selim fıtrasıyla, ha, dine kıskancıyla, e, ciddiyetiyle, azimetiyle olduğu için, azimetli olduğu için Allahu Teala'nın dinine doğru doğru fıkhı isabet ediyordu. Burada böyle oldu. Resulullah'ın kadınların kapalı, kapanmasıyla ilgili, e, Bedir savaş e, esirleriyle ilgili vesaire birkaç ayette, e, birçok ayette Hazreti Ömer muvaffakat etti. Bu da Hazreti Ömer'in muvaffakatıdır. Ama bundan bu doğru olan bütün kitaplarda, bütün tefsirlerde sahih budur makam İbrahim. Bunun hiçbir ilakası yoktur kabirlerden ki kabirler muhakkak kabire namaz kılmak caiz değil, haramdır. Kabrin, makamların, ölülerin, e, türbelerin yanında namaz kılmak ehli, ehli sünnetin ittifakıyla, bütün mütebar alimlerin ittifakıyla namaz kılmak caiz değil. Hiçbir surette caiz değil. Bu da insan amelleri aynen şeye benzer. Bu ayetten delil eden aynen şu şeye benzer. Bir e, boğulan insan eline atıp bir çöp görse bile can havlundan onu bile yakalar. Kurtarır mı onu? Kurtarmaz. Bunlar da aynen Allah-u Teala'nın Nur surasında altmış dokuzuncu ayette diyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ. Kafirlerin amelleri serap gibidir. Serap nedir? Yo, e, e, uzak yolda çıkarken asfaltın önünde sanki bir su var. Uzaktan görüyorsun. Yaklaştıkça o su kalmıyor. Ona serap diyorlar. Beki'atin yahsebuhu zam'anu ma'en. Susuz zanneder sudur. Her gider onun için o serap uzaklaşır ondan. Hakikatte su yoktur. O göze böyle görünüyor. Hatta izâ câuhâ lem yecidû şey'en. Hatta ulaşsalar orada bir şey görmezler. Ve vecedullâhe inde. Sadece Allah'ı bulurlar. Fevekâhu hisâbuhu vallahu seri'ul hisâb. Allah'ı bulur ve Allah hesabını verir o şirk koşanın. Ve Allah seri'ül hesaptır. Hesabı hızlıdır. Yerine göre bu dünyada verir, yerine göre ahirette verir ama verir. Hiç kimsenin bir şey çarına kalmaz. Ecirde miskali zerre etsen amel var. Miskali zerre şer işlesen şer var. Ondan dolayı kabirde, türbede salih insanların yanına, onun yanında ibadet etmek bu bizim e, dinimizde yoktur. Hiçbir surette yoktur. Ondan dolayı sahabenin sabit değil Resulullah'ın kabri yanında ibadet etmişler.
Tam tersine kabri yanında duanı bile sahabeler yasaklamışlar. Onun için alimler, ehl-i sünnet alimleri diyorlar ki gittin Resulullah'ın kabri yanına salam verdin ona, kabre doğru elini kaldırıp dua edemezsin. Kıbleye dönük Allah'a dua edersin. Ya Rabbim dersin. Demesin bu Muhammed'in hakkı için. Önünde durduğum Resul'ün. Ya Rabbi dersin. Bu önünde durduğum senin sevgili kulun, Nebin, benim peygamberim, buna uyduğum için, bunu sevdiğim için, ha? Bu sevgi, bu uymam için beni affet. Burada ne oldu? Salih amelden dua etti. Ama kabirlerin önünde ne dua edilir ne namaz kılınır. Bunu ittifakan, icmaen bu e, ehl-i sünnette bu meselenin noktası koyulmuştur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.